Evet gençler, kanalıma hoş geldiniz. Görüşmeyeli ne yapıyorsunuz lan? Ha, özlediniz mi beni? Ben sizi özledim gençler. Dayı bana bir yol ver dayı. Of oğlum, gene trafik var ya, mükemmel fazla. Yani bu trafiği delmem lazım acilen. Allah'tan motor kullanıyorum. Arabada olsam var ya, kafayı yerdim ha. Bu trafik ne lan? Benim sol şeride geçmem lazım ya. Kardeşim sol şerit boş. Sol şerit bas. <laughs> Ramak kalıyordu. İkisinin arasında sıkışıyordum. Aynı portakal suyu sıkar gibi canımızın suyunu sıkacaklardı az kalsın. Neyse ki benim canımın suyumu sıkmak birazcık sıkar kardeşim. Anlatabiliyor muyum? <laughs> Neden hep benim gittiğim yönde trafik var da yan taraf bomboş anasını satayım. Hep böyle ya. Her zaman böyle ya. Şimdi aslında daha hızlı giderim. Böyle makaslara cart curt falan iki arabanın ortasından Şimşek McQueen gibi geçerim ama benim artık araba kullananlara bir güvenim kalmadı. Çünkü çok salakça kullanıyorlar. Ufacık bir şerit ihlali yaptı şöyle sağdan sola geçse nanayı yedik abi. Aa bak, bu martıları kullananlara var ya, bir gün gerçekten kafa atacağım. Bak salak gibi, bak baba önüme kırıyor. Abi salak gibi kullanıyorlar. Şu martılara gerçekten ayar oluyorum. Dayı selamünaleyküm. Yani o kadar sakat kullanıyorlar ki bir de kullanmayı da bilmiyorlar. Bir gün gerçekten bir tanesini arkadan gireceğim. Sen burada ne işin var senin burada ya? Senin burada ne işin var abi ya? Martı devam et, devam et. Dayı sen gene mi geldin ya?
Hala buradasın ya. İnanamıyorum sana ya. Hani seni yani kırmak istemiyoruz ama git yani.
Çok deli dehşet bir trafik söz konusu gerçekten arkadaşlar. Şu an IMDB 9.9, herkes çok gergin. Herkes çok stresli. Ortalık şu anda yani kan gövdeye götürüyor. Martılar bir taraftan, CBR'lar bir taraftan, arabalar bir taraftan, çok tehlikeli sıkıntılı anlar yaşıyoruz. Ne yapıyorsun dayı? Dayı ne yapıyorsun? Ege. Ya yolun da tam ortasına böyle demir şeyler yapmışlar, motor tekliyor. Şu an çok konuşamıyorum abi çünkü bir taraftan trafik, bir taraftan motovlog gerçekten çok zor bir şey. Hani şu an beynimin hem sağını hem solunu kullanıyorum. Bildiğiniz üzere beynin sol tarafı matematiksel işlemler falan, bu tarz hani bilimsel şeylerde kullanılır. Sağ tarafta sanatla ilgili. Şimdi aranızda diyecekler vardır. Abi o zaman yani sağ tarafını nasıl kullanıyorsun? Sen sanat yapmıyorsun ki şu an sadece, hani hatta sol tarafını da kullanmıyorsun. Sen nasıl bir adamsın diyebilirsiniz. Şimdi kardeşim ben sana şöyle anlatayım. Aradan geçeceğim ya ben mesela şimdi buradan geçeceğim. Buranın tanjantını alarak geçiyorum. Kotanjantını falan her şeyini hesaplayıp geçiyorum. Beynimin solunu öyle kullanıyorum. Beynimin sağ tarafını nasıl kullanıyorum derseniz bu yaptığım iş sanat. Bak mesela şu anda adam buradan geçti. İlham aldım. İlham aldım.
Bu da bir sanattır. Bugün de günlerden 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı. Herkesin Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum ama siz bu videoyu izleyene kadar belki hani Kasım falan biter. <laughs> Çünkü bilirsiniz ki ben birazcık üşengeç bir adamım. Video konusunda gerçekten sürekliliği yapamıyorum. Bu videoyu çektim mi bakalım ne zaman editleyip yükleyeceğim. O da ayrı bir sıkıntı. Olsun, ben yine de hepinizin Cumhuriyet Bayramı'nı kutlayayım abi. Motorlu abi devam et abi, devam et abi. Önden bastır bastır yardır abi, bas. Arkandayım reis. Sen korkma, arkanda ben varım. Neyse ben bu reisi birazdan geçerim ya. Atarım farkı. Şimdi iyi izleyin abi nasıl deliyoruz. Bir fırsatını bulayım hemen değerlendireceğim. Ama fırsatını bulamıyorum. Bana fırsat... Lan abi nereye gidiyorsun abi? <coughs> Konuşmaktan boğazım kurudu. Reflektörlerini de koymuş. Reis yolda kalmış. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun dayı. Oh be lan sonunda trafik açıldı ya. Oh be vallahi şükür ya. Az basalım abi, hasret kaldık ya. Artık bu şerit emniyet şeridi değil. Bu şerit artık benim şeridim. Oğlum buradan biz geçer miyiz ya? Hadi bakalım geçmeye çalışalım. Bence her türlü geçeriz abi ya. Küçülelim, küçülelim. Evet, başarılı. Ben anladım abi, yemin ederim anladım. Sol taraf bekliyorsa orada kesin bir yaya var dedim, anladım. Daha yayayı görmeden kornaya bastım. Ablamız yavaş diye bağırdı. Bir tık haklı, bir tık hızlıydık ama yapacak bir şey yok çünkü önüm boştu. Allah korusun korna çalmayıp bir de hızlı gitseydim. Of. Güzel para kanka. <laughs> Tam, tam onu yaptı var ya. Of be reis, yürüyüşe bak ya. Bu ne karizma böyle ya. Arkadaşlar ben geleceğim yere geldim bu arada, haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz.